Yunanistan'ın Santorini adası çevresindeki sismik hareketlilik devam ediyor. Bölgede yaşanabilecek büyük bir deprem Ege'de tsunami tehdidini bir kez daha gündeme getirdi. A Haber muhabiri Vural Efecik ve konuğu Marmaris'ten karşımızda.
Evet, Ege'de deprem fırtınası devam ediyor. Bunun yanı sıra Santorini adasındaki sismik hareketlilik de devam ediyor. İşte bu da tsunami olgusunu meydana çıkarıyor. Tabii ki endişeler bu yönde. Yunanistan tarafı teyakkuzda, kıyılarımızda şu anda durumun sakin olduğunu ifade edelim. Canlı yayının konuğumuz var. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Su Kaynakları Anabilim Dalı Başkanı Doçent Doktor Ceyhun Özçelik. Hocam yayınımıza hoş geldiniz. Bir önceki yayınımızda da aslında bu olasılıkları ekrana taşımıştık. Ama şimdi daha aslında büyük bir tehlike var. Hemen Datça'ya 20 kilometre mesafede İncirli Adası var. Ve bilim insanları bu adanın da volkanik bir ada olduğunu ve aktif olduğunu söylediler. Peki orada oluşacak şiddetli bir depremin veya volkan patlamasının ardından tsunami kıyılarımıza ne kadar sürede gelir?
Şimdi biliyorsunuz bir hafta 10 günden beri özellikle Santorini adası etrafında yoğunlaşan sismik aktiviteler söz konusu. Bu aktiviteler hala hızını kesmiş değil. Bu aktivitelerde bir enerji açığa çıkması bekleniyor. Depremlerin çıkardığı enerjiler biliyorsunuz tsunami'yi de etkiliyor ve tsunami'nin büyüklüğü de depremin büyüklüğüyle doğru orantılı. Hala hazırda sevindirici olan şu ki 5'in üzerinde bir deprem meydana gelmedi. 6 ve üzerindeki bir şiddetli depremde biz ancak tsunami riskini öngörebiliyoruz. Buna bağlı olarak bizim kıyılarımızda da çok aslında diğer adalara göre fazla bir riskimiz söz konusu değil. Görecek olursanız Santorini adası etrafında bir yoğunlaşma söz konusu. Burada esas en sorunlu adalar Amorgos, Ayos ve Amofi adalara. Bakın şurada 4 ada etrafında yoğunlaşmış durumda. Bizim kıyı şeritlerimize baktığımız zaman İzmir'den Fethiye'ye kadar uzanan bir hat söz konusu. Ancak bu hattın üzerinde görüyorsunuz bir sürü adalar var. Akdeniz'deki derinliğimiz çok fazla. Ege'deki derinliğimiz ve özellikle bu adaların sahanlığı kısmında derinliklerimiz ise oldukça az. Bizim tsunami dalgasının hızı bizim buradaki dalga boyuna, sığ bölgelerde ise sadece su derinliğine bağlı. Dolayısıyla bizim kıyılarımıza erişmeden buradaki adaların sahanlıkları tarafından buradaki enerji büyük oranda absorbe edilecek. Görüyorsunuz zaten bizim bakın burada Marmaris'e baktığınız zaman iç tarafta, burada Kuşadası'na baktığınız zaman oldukça korunaklı bir durumda. İstersen böyle bir tsunami dalgası gelmesi durumunda ikinci bir etki sonucu bu etkiler doğurulabilecek. Gördüğünüz gibi Akdeniz'in derin sularından da oldukça uzak durumda. Burada iki önemli bizim tsunami etkilerini azaltan ada var. Birincisi Rodos, ikincisi Kos. Görüyorsunuz Rodos ve Kos adalarının arası da oldukça adaları var. Bu adaların altında da ada sahanlıkları var. Bu ada sahanlıkları bu bölgeye oldukça sığ hale getiriyor. Dolayısıyla buradaki hem tsunami'nin hızını hem enerjisini kesiyor.
Burada tabii bizim etkiyi belirleyecek ikinci bir husus da tsunami'nin tırmanma yüksekliği.
Evet.
Tırmanma yüksekliği de buradaki topografiye ve batometriye bağlı olarak şekilleniyor.
Evet.
Dolayısıyla dar kısımlarda tsunami'nin ancak üst kısımlara doğru ilerleme riski meydana gelecektir. Bizim burada yapacağımız şey şu, öncelikle bu depremin şiddetini, büyüklüğünü ve durumunu takip edebilmek. Özellikle her türlü deprem de burada çok büyük bir tsunami oluşturacak anlamına da gelmiyor. Buradaki okyanus tabanı ya da deniz tabanının düşey hareketinin ne mertebede olacağı, ne kadar süreceği oldukça etkili, önemli.
Evet. Hocam peki İncirli Adası hemen Datça'ya burada gösterebilirsek 10-20 metre, 20 kilometre mesafede. Eğer bu volkan harekete geçerse buradaki tsunami olgusunun oranı ne olur?
Tabii şimdi istatistiklere ya da beklentilere bağlı olarak konuşmak pek uygun olmaz. Bizim derdimiz şimdiki buradaki yoğunlaşma. Burada çok fazla bir yoğun sismik aktivite gözükmüyor. Dolayısıyla sismik aktivite artması durumunda ancak böyle bir durumdan söz edebiliriz.
Çok teşekkür ederiz hocam. Evet, Ege'de olası bir tsunami Türkiye kıyılarına ne kadar zamanda ulaşır? Doçent Doktor Ceyhun Özçelik'le birlikte değerlendirdik. Biz sözü yeniden merkeze bırakalım.